Galatasaray'dan bir haber kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlere Galatasaray'ımızın ilgilendiği ve kış transfer döneminde kapımızdan dönen sağ bek oyuncusundan sizlere bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. İsteyen taraftarlarımız da katıl butonundan veya da süper chatten bana destek olabilirler. Şimdi isterseniz transfer videomuza geçelim. İki sezondur yaptığı transferlerle adından söz ettiren Galatasaray'da flash gelişmeler yaşanıyor. Cimbom devre arasında Sacha Boey'i Bayern Münih'e 30 artı 5 milyon avro gibi rekor bonservis bedeliyle satmıştı. Fransız yıldız yerine Serge Aurier gelirken Fildişi sahilli yıldız sadece 71 dakika sahada kalabildi. Bu bölgeye mutlak bir transfer yapmak isteyen Aslan devre arasında da peşinde koştuğu o ismi tekrardan gündemine aldı. Avrupa basınından derlenen habere göre Galatasaray'ın transfer gündeminde olan LORENZ ASSİGNON kış transfer döneminde satın alma opsiyonu ile kiralandığı Burnley'den ayrılma kararı aldı. Assignon'un Premier Lig'den düşen Burnley'den ayrılma kararı alması Sarı Kırmızılıların iştahını daha da kabarttı. 23 yaşındaki sağ bekin Fransız ekibi Rennes sözleşmesi 2027'ye kadar sürüyor. Genç savunmacı Premier Lig'de 15 maçta 1 gol attı, 2 de asist yaptı. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz Assignon'un kariyerine bir bakalım. Ardından da arkadaşlar transfer gündemimizdeki oyuncuların güncel durumunu sizlere aktararak kısaca anlatım yaparak arkadaşlar videomuzu bitireceğiz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki ASSİGNON zaten bizim gündemimize gelen oyuncu geçen kış transfer döneminde. Ondan sonra ise arkadaşlar biz Aurier'i aldık. Zaten ondan önce arkadaşlar ASSİGNON Burnley'e anlaşmıştı ve Burnley'e kiralık olarak gönderilmişti. Yani arkadaşlar bir nevi kapımızdan dönmüş oldu ASSİGNON. Şu anda arkadaşlar zaten gündemimizde ve bize de transfer olmak isteyen bir oyuncu Sacha Boey'den dolayı. O da arkadaşlar Sacha Boey gibi olmak istiyor. Onun gibi Sacha Boey arkadaşlar bizde parladığı için daha doğrusu onun yerine gelip oynayıp o da daha büyük takımlar arkadaşlar transfer olmak istiyordu. Ama tabii ki iş Premier Lig olunca arkadaşlar her oyuncunun hayali Premier Lig'de oynayıp daha iyi takımlara kadar yükselebilmek. Onun için de arkadaşlar bizden önce direkt olarak Burnley'e yani Premier Lig'e transfer olmuş oldu. Biz de arkadaşlar Assignon'un yerine Serge Aurier'i takımımıza kattık. O da arkadaşlar sakatlandığı için zaten fazla da takımda süre bulamadığı için arkadaşlar zaten gönderilmiş oldu. Takımdan arkadaşlar zaten ilk önce Tanguy Ndombele, sonradan ise Serge Aurier, ondan sonra ise arkadaşlar Carlos Vinicius takımlarına geri gönderildi. Onu sizlere buradan bilgisini verelim. Hiçbir oyuncu arkadaşlar tekrardan anlaşıldı veya da bonservisleri alınmadı. Bu 3 oyuncu da arkadaşlar bize bu sezon çok fazla bir katkı vermedi. Ndombele arkadaşlar zaten bir United maçında 2-3 tane çalım atmıştı Bruno Fernandes'e. Bir tek ben onu hatırlıyorum. Carlos Vinicius'un ise Kasımpaşa maçında arkadaşlar son dakika direkten dönen topu tamamladığı için arkadaşlar şampiyonlukta büyük rol oynuyor. Sadece katkısı o olmuştu.
Aurier ise arkadaşlar sakat sakat geldi ve 2 tane kupa alarak takımdan ayrılmış oldu. Ondan önce de zaten arkadaşlar biliyorsunuz ki Fildişi Sahili Afrika Kupası'nı kazandığı için adam arkadaşlar birkaç ayda 3 tane kupayı kariyerinde eklemiş oldu. Şimdi arkadaşlar bakalım bir Assignon nerede doğmuş ve kariyerine nerede başlamış? Baktığımız zaman Assignon 22 Haziran 2000 tarihinde Fransa'nın Grasse kentinde dünyaya geliyor. Oyuncu Togo asıllı ama Fransız futbolcu. Fransa pasaportu bulunuyor. Baktığımız zaman altyapı kariyerine Rennes 19 takımında başlıyor Fransa ekibiyle. 1 Temmuz 2019 tarihinde Rennes'in B takımına yükseltiliyor. 2 yıl boyunca Rennes'in B takımına forma giydikten sonra 31 Ocak 2021 tarihinde Fransız ekibi olan Bastia'ya kiralık olarak gönderiliyor. Bu kiralama arkadaşlar 6 aylık bir kiralama. Ardından Rennes'in B takımına hemen geri geliyor 30 Haziran 2021 tarihinde. Onlar hemen bir gün sonra ise arkadaşlar 1 Temmuz 2021 tarihinde Fransız ekibi Rennes'e profesyonel sözleşme imza atıyor ve burada arkadaşlar profesyonel olmuş oluyor. Ondan sonra ise 3 yıl boyunca da Rennes'de forma giyen Assignon 1 Şubat 2024 tarihinde İngiliz ekibi olan Burnley'e kiralık olarak transfer olmuş oluyor. Şu anda arkadaşlar zaten sözleşmesi bitti. 30 Haziran 2004 tarihinde tekrardan Rennes'e dönmüş olacak. Bana göre arkadaşlar Assignon bu kararından, yani Burnley'e transfer olma kararından belki de çok pişman olmuştur. Çünkü istediği patlamayı Burnley'de gösteremedi arkadaşlar. Belki de bize transfer olsaydı bu yarım sezonluk durumda hem iki kupa kazanacaktı hem de arkadaşlar en azından piyasa değerinde bir artış olabilirdi. Çünkü arkadaşlar birden Fransa Lig 1'den hemen Premier Lig'e geçmek arkadaşlar kolay bir şey değildir. Onun için direkt olarak normal değerde olan liglerde başlayıp ardından arkadaşlar orada kendinizi geliştirip ondan sonra dünyanın en iyi ligi olan Premier Lig'e transfer olabilirsiniz. Burada arkadaşlar Assignon yaptığı en büyük yanlış, Fransa Lig 1 altyapısından çıktı. Orada birkaç sene oynadı. Ondan sonra ise arkadaşlar direkt olarak Burnley'e transfer oldu. Tabii ki arkadaşlar her oyuncu Premier Lig'de oynayamaz. Hiç beğenmediğiniz, hiç ummadığınız oyuncu da Premier Lig'de şov yapabilir arkadaşlar. Bunlar futbolun gerçekleri. Assignon ise şu anda Premier Lig'de arkadaşlar yaşı erken olduğu için pek fazla patlama gösteremedi. Şu anda da biliyorsunuz ki çok açık bir şekilde sağ bek açığımız bulunuyor. Assignon arkadaşlar orayı kapatabilir. Hem de Süper Lig'de arkadaşlar gerçekten iyi performans gösterirse hem kendi kariyeri adına hem de kulübümüz adına iyi bir şey olmuş olur. Hem arkadaşlar kulübümüz iyi bir para kazanır hem de Assignon en azından hayal ettiği arkadaşlar yerlere kavuşmuş olur. Aynı Sacha Boey gibi. O da zaten bunu dile getirmişti. Sacha Boey gibi arkadaşlar olmak istiyordu. Çünkü Sacha Boey de arkadaşlar bize Rennes'den geldiği için o da onun açığını kapattığı için arkadaşlar onun gibi olmak istiyordu. O yüzden Galatasaray'a transferi yüksekti. Tabii ki Premier Lig 1'de arkadaşlar Rennes takımının da onu oraya yönlendirmesiyle birlikte Assignon direkt olarak Şubat'ta Burnley'e transfer olmuştu. Şu anda da zaten sağ bek listesinde en ön sırada Assignon bulunuyor.
Gerçekten çok kaliteli bir oyuncu ama aldığı kararlar arkadaşlar biraz erken olmuş olabilir. Onun için bizim ligimize gelmesi gerçekten kendini çok geliştirebilir ve takımların da arkadaşlar korkulu yavrusu olabilir. Herkes Assignon için Sacha Boey'den bile iyi olduğu söyleniyordu arkadaşlar. Çünkü daha hızlı, daha seri olan bir oyuncu ve çalım özelliği olan bir oyuncu arkadaşlar. Gerçekten Sacha Boey'den bile belki de iyi olabilirdi. Herkes böyle söylüyordu. Ama Assignon Premier Lig tercih ederek arkadaşlar biraz erken karar almış oldu. O tabii ki oyuncunun kendi kararıdır. Biz arkadaşlar bu sezon transfer olursa ki yüksek ihtimalle Assignon'la anlaşmış olacağız. Bonservis konusunda arkadaşlar fazla bir fiyat verilmedi. 6-7 milyon euro civarında arkadaşlar bir teklif var masada. Onun sonuçlanmasını bekliyor yönetim. Herhangi bir arkadaşlar Rennes kulübünden gelecek kararla Assignon zaten bizde forma giymeye hazır. Ama tabii de kulübü bu fiyatların üzerinde bir rakam talep ederse yönetim direkt olarak masadan kalkar ve başka bir sağ bek arama yoluna başlar. 30 Haziran 2027'ye kadar Assignon'un Rennes sözleşmesi bulunuyor. Zaten 30 Haziran 2004 tarihi itibariyle de Burnley ile sözleşmesi sona ermiş olacak. Bu sezon baktığımız zaman toplamda 36 maçta forma giymiş. Bunların 15 tanesini Premier Lig'de oynamış ve 1 gol 2 asist yaparak 1238 dakika sahada kalmış. Yine arkadaşlar maç başına göre asist ve gol sayısı yine iyi seviyede. Baktığımız zaman Avrupa Ligi'nde 5 maçta 1 gol atarak 361 dakika süre almış. Bu da arkadaşlar fena sayılmaz. Lig 1'de ise 14 maçta 1 gol 2 asist yapmış ve 1013 dakika sahada kalmış. Bu da arkadaşlar iyi bir istatistik. Kupada Fransa'da bir maçta oynamış, 4 dakika süre almış. National 3. grupta arkadaşlar 90 dakika süre almış ve toplamda bir maç arkadaşlar komple bitirmiş olmuş. Toplamda 36 maçta 3 gol 4 asist yaparak ve 2706 dakika sahada kalarak bu sezonu tamamlamış Lorenz Assignon. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Elimden geldiğince sizlere Assignon hakkında ayrıntısına kadar bilgi vermeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyen tüm taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Videoyu beğenip like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Herkese hayırlı akşamlar dilerim.